Herkese selamlar. Bugünkü videomuzda size çok önemli bir video paylaşacağım. Bilgisayara kendiniz format atmak istiyorsanız herhangi bir flash bellek ya da ne bileyim Windows programı hiçbir şekilde gerek yok. Çünkü neden? Yeni çıkan yeni nesil bilgisayarlarda Windows kendi formatını, kendi yazılımını kendisi internet üzerinden otomatik yüklüyor. Ve bunun için bilgisayarı bilgisayarcıya götürmenize gerek yok. Herhangi bir ücret ödemenize gerek yok. Bunun için ne yapmanız lazım? Birincisi sabit bir internetiniz olması lazım. İkincisi Windows arama bölümüne sistem kurtarma yazıyorsunuz. Sistem kurtarma seçenekleri yazdınız. Şimdi burada ekranı büyüttük ve şimdi burada neymiş? Bilgisayarınızı sıfırlamadan sorun gider. Hayır. Sorunları Windows Update kullanarak düzelt. Hayır. Bu bilgisayarı sıfırlayın. Evet. Şimdi bu bilgisayarı sıfırladığımız zaman neye basacağız? Önemli olan bu. Bastık buna. Bastık diyelim. Bak burada dosyalarımı sakla diyor. Bir de her şeyi kaldır diyor. Şimdi dosyalarımı sakla dersen masa üstündeki dosyaların, işte resimlerin, ıvır zıvır videoların kalır. Her şeyi kaldır dersen bilgisayar tamamen yeni sıfır almış gibi olur. Şimdi ben bilgisayarıma şu an yeni format attığım için her şeyi kaldır demeyeceğim. Eğer anlamadığınız bir yer olursa yorumlara bana yazabilirsiniz. Şimdi bunu aşağı indiriyoruz. Gördüğünüz gibi benim bilgisayar şu an yeni oldu. Bu masaüstü öğelerini falan hepsini tekrar geri getireceğiz. Şimdi masaüstü simgesi, ondan sonra masa üstünde olması gereken klasörler, dosyalarımızı nasıl yapacağız? Şimdi arkadaşlar sağ klik yaptık, kişileştir dedik. Tamam mı? Yavaş yavaş. Şimdi burada gördüğünüz gibi arka plan, renkler, temalar. Biz neye tıklayacağız? Temalara tıklayacağız. Temalardan sonra masaüstü simge ayarları. Bakın gördünüz mü? Bilgisayar, kullanıcı dosyaları, A, denetim masası. Tamam diyoruz. Ve buradan istediğiniz temayı da seçebilirsiniz. Burada seslerimiz, arka planımız, renklerimiz, faremizi mesela buradan istediğiniz ayarda mesela ne demiş? Büyütülmüş sistem. Büyütülmüş sistem nasıl oluyormuş? Mesela ben yok diyeceğim. Tamam, burada böyle soru işareti var. Arka planda çalışıyor var. Tamam, buradan fare ayarlarını istediğiniz ayarda yapabilirsiniz. Tamam, benimki düz, normal seçim. Bir saniye. Şuradan istediğiniz Windows, burada işte arkadaşlar istediğiniz seçeneği kendiniz seçebilirsiniz. Tamam, ben fare ayarımdan memnunum. Böyle fare ayarıma dokunmuyorum. Buradan tamam diyorum. Tamam mı? Buradan da kaydet diyoruz. Temamızı ad verin. Temamıza ad ne verelim? Örnek veriyorum. Sezer Diyelim, kaydedelim. Çok önemli bir şey değil. Burada temalarla ilgili zaten gördüğünüz gibi burada da bu ayarlarımız, sistem, giriş, işte uygulamalar, hesaplar, zaman dilimi, oyun vesaire, bunun gibi şeylerimiz var arkadaşlar. Bakalım. Evet, masaüstünü gördüğünüz gibi geldi. Şimdi buraya da ufak bir düzenleme yapalım. Şöyle geri dönüşüm kutusuna tıkladık, üzerine aldık. Ya da sağ klik yapalım. Görünümü sıralamayı diyelim, at diyelim. Şu şekilde oldu. Tekrar sıralama dersek, boyut dersek bu şekilde oluyor. Tekrar sıralama dersek, öğe türü dersek, yani böyle daha mantıklı oldu. Şimdi bizim burada başka artık bundan sonra Google sayfamız, tamam mı? Şimdi <clears throat> bilgisayarı sıfırladığımız için Google Chrome indir dediğimiz zaman direkt indiriyoruz. Onayla ve göz at diyoruz. Ve kabul et diyoruz ve tıkladık. Bir saniye arkadaşlar. Bir gözüküyor. Şimdi güvenli bir şekilde göz at dediğimiz zaman şimdi Google Chrome'u indir. Tamam, benim için önemli olan şu an Google Chrome. Arkadaşlar, Microsoft Edge de güzel bir tarayıcımız. Microsoft'u da tavsiye ederim sizlere. Şimdi buradan indir, dosya aç diyoruz. Dosyamızı açtık. Evet diyoruz. Tamam mı? Google'umuz da insin. Yani kısaca kendi bilgisayarımıza para vermeden format atabiliriz. Bilgisayarı istediğimiz gibi kendimiz kullanabiliriz. Bir sonraki videomda bilgisayarımızdaki buradaki yerel diskimizin hard diskini C ve D olarak nasıl bölünüyor, bununla ilgili de bir video çekeceğim. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videolarıma da destek verirseniz teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.